Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bana itaat ederse şüphesiz Allah'a itaat etmiş olur. Her kim de bana karşı gelirse Allah'a karşı gelmiş olur. Her kim benim görevlendirdiğim bir amire itaat ederse bana itaat etmiş demektir. Benim görevlendirdiğim bir amire karşı gelip isyan eden de bana karşı gelmiş olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir diğer hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüz çevirenler, emirlere karşı gelenler, itaat etmeyenler müstesna ümmetimin tamamı cennete girecektir buyurdu. Bunun üzerine bir sahabi yüz çeviren kimdir diye sorunca Allah Resulü bana itaat eden cennete girecektir. Bana karşı gelen kimse işte o yüz çeviren kimsedir buyurmuştur.